Çin son yıllarda Doğu Türkistan'a Çin akınını çekmek ve Doğu Türkistan'ı tamamen Çinlileştirmek gibi şeytani kötü planını gerçekleştirmek için yüklü miktarda yatırım yapıyor ve Doğu Türkistan genelinde çok sayıda turistik bölge inşa ederek Çinli yerleşimcilerin ilgisini çekmek istiyor. Bu minvalde Hotan Çakılık Demiryolu hattını trafiğe açan Çin, demiryoluyla dünyanın en büyük ikinci mobil çölü olan Taklamakan Çölü'nü tamamen kuşatmış durumda. Demiryolu ağının toplam uzunluğunun sekiz yüz yirmi beş kilometre ve tasarım hızının saatte yüz yirmi kilometre olduğu aktarıldı. Hotan Çakılık Demiryolu, mevcut Golmud Korla Demiryolu, Kaşgar Hotan Demiryolu ve diğer bağlantı noktalarıyla birlikte Taklamakan Çölü'nü kuşatıyor. Ukrayna'daki savaş son sürat devam ederken Pasifik'te dünyayı tedirgin eden bir haber geldi. Çinli general ve yetkililerin katıldığı toplantıya ait olduğu iddia edilen ses kaydı sızdırıldı. Söz konusu toplantıda Çin'in Tayvan işgal planına ait dikkat çeken bilgiler yer aldı. İngiliz The Sun gazetesinde yer alan habere göre söz konusu toplantıda çekilen bir karede A B D'de yaşayan Çinli muhalif grup tarafından kamuoyuyla paylaşıldı. Aynı habere göre söz konusu toplantıda Çinli yetkililerin yüz kırk bin askerden oluşan bir işgal planını tartıştıkları duyuluyor. İran resmi haber ajansı İRNA'da yayımlanan habere göre Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ile resmi ziyaret için Tahran'a gelen Kazakistanlı mevkidaşı Kasım Cömert Tokayev, Sadabat Sarayı'nda görüştü. Reisi ve Tokayev'in bölgesel meseleleri ve ikili ilişkileri görüştüğü ikili toplantının ardından imza törenine geçildi. İki ülke bakanları transit taşımacılığın geliştirilmesi, enerji, kültürel tarım, ticari ekonomik alışverişler ve diğer alanları kapsayan dokuz mutabakat zaptı imzaladı. Fransa'da düzenlenen genel seçimlerin ikinci turunda sandık çıkış anketlerine göre Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un liderliğindeki Birlikte İttifakı'nın Ulusal Meclis'teki çoğunluğu sağlayamadığı ve iki yüz ila iki yüz altmış arasında sandalye kazanması bekleniyor. Finlandiya Cumhurbaşkanlığı Ofisi tarafından yapılan açıklamada Finlandiya, İsveç ve Türkiye arasındaki resmi düzeydeki görüşmeler Brüksel'de NATO Sekreterliği'nin ev sahipliğinde devam edecek ifadeleri kullanıldı. Çin Devlet Konseyi Hong Kong Özel İdari Bölgesi'nde baş yönetici seçilen John Lee'nin kabinesini görevlendirmek istediği isimleri onayladı. Yerel basındaki haberlere göre Pekin yönetimi bir Temmuz'da görevi devralacak Lee'nin hazırladığı yirmi altı kişilik hükümet listesini uygun buldu. Lee'nin kabinesi Selefi Lam gibi Pekin çizgisindeki siyasetçilerden oluşuyor.